Açın bakalım. Lollipoplar. Her türlü farklı tatlarda. Ne kadar da tatlı. Daldır bakalım. Fantastik çikolatalı. Mükemmel bir kombinasyon. Kelly içinde şekerlemeler var. Gökkuşağı renginde. Çok havalı. Çok şanslısın kızım. Aç bakalım. Minik oldukları kesin. Çikolatayla mükemmel gidecekler. Tracy lolisini sorunsuz bir şekilde daldırıyor. Tereyağından kıl çeker gibi. Öte yandan Kelly uğraşıyor. Bu küçük şeyleri daldırması çok zor değil mi? Hele o çılgın tırnaklarla ha. Ha? Başka bir yol bulmalıyız Kelly. Tracy bu manzaraya gülüyor. Buldum. Kelly şekeri bir kaseye döküyor. Ve şimdi ne yapacak? Bu süper kandırıcı tırnakların yardımıyla Kelly şekerleri tırnaklarına taktı. Aynen böyle. Neredeyse bitti. Şeker tırnaklar muhteşem. En iyi kısmı bilmek ister misin? Onları daldırması çok kolay. Kelly seni dahi seni. Tadını çıkar. Tüm çikolata çeşmesi senin. Tracy çok kıskanıyor. Küçük bir loli alıyor. Haha. Kelly bak. Ne yani? O sopa boşuna mı bağlı Tracy? Ve Kelly Tracy'nin tırnağını yakalıyor. Gel bakayım buraya. Çok eğlenceli. Aha, evet, olması gereken buydu. Üzgünüm Tracy. Biraz ortalığı batırdık. Açıl susam açıl. Cupcake. Gökkuşağı renginde ve çok lezzetli. Daldır onu T. Nam nam. Bu nasıl bir lezzet? Nam. Kelly sıra sende. Aa, soğan mı? Ciddi misiniz? Benimle dalga geçiyorsunuz. Kelly soğanı hiç sevmiyor. Kokusu her yeri sardı. Ah, iyi şanslar şanssız kız. Isırdı. Ah, çok iğrenç. Daha da kötüsü. Tracy ona kek vermeyi reddediyor. Ah, tamam. Şipşak. Kelly tek taraflı bir çeşme yaratıyor. Tracy istese de daldıramaz. Hayır, diğer tarafı kullanamazsın. Tabii o keklerden bize verirsen işler değişir. Müthiş ticaret Kelly için. Şimdi Tracy daldırabilir mi? Lütfen, lütfen. Evet, elbette. Sihir değildi, sadece karton bir optik illüzyon. Evet, bu Tracy'nin keklerini bir hiç uğruna kaybettiği anlamına gelir.
İkiniz hazır mısınız? Hadi bunu yapalım. Bir çikolata çeşmesi. Ah baby. Oo, çok lezzetli. Hadi siz ikiniz. O çikolataya daldırmak istediğinizi biliyorum. Vay canına. Evet evet. Önce küçük bir tat testinden geçiyor. Çok iyi. Çok iyi. Buldum. Betty bir bardak alır. Şimdi çıtır atıştırmalıklarla dolduralım. Ha, kusursuz. Neredeyse oldu. Şimdi ne olacak? <laughs> Dev bir çıtır atıştırmalık kupası çıkarıyor. Bunu nasıl yaptın? Şimdi daldır. Beth, seni dahi seni. Gökkuşağı renkli bir fincandan çikolata mı içiyorsun? Bu bir rüya olmalı. Pekala Hayley, hadi sen de yap. Atıştırmalıklarını fırlatıyor. Ve sonra o kaseyi dolduruyor. Dört köşeye de temas ettiğinden emin ol. Pekala, hazır olduğunu düşünüyorum. Patlamış mısır geri gelmeden önce hızlı davran. Harika. Harika görünüyor. Şimdi çikolatayı çıkar. İşte mallar geliyor. Hazır mısın? Ah, en sevdiğim hava. Şekerli mısır yağmuru. Uuu, çok havalı. İyi eğlenceler tatlı Hayley. Bu harika görünüyor. Art. Bu tam 10'da 10. Beth, bunu görmek isteyeceksin. Hey, çıtır kraliçe. Çeşmeye bak. Ah, hayır. Aa, bütün çikolatalar bitti mi yani? Hey millet. İşte karşınızda ihtişamlı görüntüsüyle kola çeşmesi. Üzgünüm Dan, sen tebeşirle çizmelisin. Bu yeryüzünde Betty kadar güzel resim çizebilen yok. Oo, harika. Ha, çizmeye başlasan iyi olur Dan. Zaman boşa akıyor. Ah, bununla imkansız. Bir saniye. Çekiç zamanı. <laughs> İşte şimdi anlaştık. Bu adama güveniyorum. Betty? Ah hayır. Gıdı gıdı. İyi iş çıkardım Betty. Üzgünüm dostum. Görünüşe göre ödülü kaybediyorsun. Kazanan Betty. Harika bir resim. Vay canına. Bir fikrin mi var? Pop tüp. Git bakalım. Glok glok glok. Görünüşe göre kızlar o tatlı çeşmeye güle güle diyebilirsiniz. Çünkü Deni onu hüpletti.
Aa, bu da ne? Deni, kendine dikkat etsen iyi olur. Kızlara ve çeşmelere bulaşmamalısın. Kesinlikle. Wow! Çikolatalı ananas ve Mel, gerçek bir karpuz mu? Tanrım, bu çok acımasızca. En azından Jess'in durumu iyi. Ne kadar da müthiş. Bir ısırık al hadi. Bu inanılmaz bir şey. Çok iyi. Bol çikolatalı. Hepsini teker teker alıyor. Yaşasın! Nom nom. Jess şu anda hayatının en güzel zamanını yaşıyor. Öte yandan Mel daha iyi günler gördü. Bir fikri var. Bu da ne? Mel, ne yapıyorsun? Jess, bak. Dev bir çikolata. Uh-oh, sanırım ne olacağını biliyorum. Mel bir takas teklif ediyor ve elbette Jess bu dev ödül için her şeyi verebilir. Olamaz. Mel, karpuzu gerçekten iyi gizledin. Hazır mısın? Aa, dişim. Aman tanrım. Mel, dişçi ücretlerini karşılamayı mı planlıyorsun? Jess! İyi misin? Ah, karpuz için teşekkürler. Çeşme ve şeker. Amina'nınkiler saf altın mı kaplı? Vay be! Bu sana bir servet kazandırmış olmalı. Zavallı Jess. Bu bir şey değil. Daldırmaya başlamalıyız. Amina çeşmeye altın eklemeden olmaz mıydı? Kızım, paradan mı yoksa başka bir şeyden mi yaratıldın? Bir çeşit para ağacı tohumu mu buldun yoksa? Ama kahretsin, bu harika bir çeşme. Kesinlikle <laughs> daldırmalıyız. Sadece üzgün bir tek çikolata olsa bile. Göreyim seni. Güzel mi? Nefis. Jess. Zengin olmadıkça daldırmak yok. Hey, bu hiç adil değil. Pekala. Jesse çeşmeyi kapatır. Bay Koruma bu işi çözebilir mi? Peki, bir süre düşünmeliyim. Lanet olsun. Pekala, gizem çözüldü mü? Üzgünüm sevgili dostum. Bu istifa mı yoksa? Her defasında onunla oyun oynandı. Onlar hep aynı şeyi yapıyorlar. Daha fazla olmayacak. Ne olursa olsun daha fazla oyun yok. Görüşürüz zengin kız.
Tepsiler açılsın. Yumurtalar. Amaç ne? Daldırma zamanı. Çikolatalı çilek mi? İşte buna dayanamam. Çok lezzetli. Hadi bir ısırık ye. Bir çubuk bitti bile. Daha çok çubuk var. Jess de böyle bir atıştırmalık hayal ediyor. Hayallerini gerçekleştirme vakti. Oo, çok sinsice. Ve bu hareket Mina'yı bir gizemle baş başa bırakıyor. Tekrar deneyelim. Nom nom. Çok güzel. Aa, çubukta yumurta isteyen var mı? Ah, işte bu. Jesse Mina'nın çileklerini yumurtalarla değiştiriyor. Ne kadar korkunç bir şaka. Bundan sonra ne olacağını izlemeye katlanabileceğimi sanmıyorum. <laughs> İşte karşınızda. Bir ağız dolusu çiğ yumurta. Çok iğrenç. Çikolatanın da pek bir faydası yok. Vay canına. Soğuk, sıcak. Ah pekala, şu ikramlara bir bakalım. Mel'in dev bir dondurma kabı var. Çok lezzetli görünüyor. Çikolata eğlencesi. Vay! Ah, işte o dev kaşık. Al bakalım. Çok güzel. Şimdi de bunlara gelelim. Çikolata barları. Aman tanrım. Jess, bu inanılmaz güzel görünüyor. Keyfini çıkar. Aa. Peki ya soğuğa geçersek? Ah, Jess'in çeşmesi tamamen donacak. Şimdi de sıcak taraf. Wow! Ah, iyi misin? Zavallı Jess. Şimdi buzlu tarafa geri dönelim. Jess yardım ederse olmaz. Sıcak. Tanrım. İyi ki varsın seni baş belası. <laughs> Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İşte kamera arkamız. Sürekli yeni videolar çıkıyor. Bu yüzden abone olmayı ve zile tıklamayı unutmayın. Eminim ki kaçırmak istemezsiniz. Görüşürüz.